Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Sugar Rush'ımıza geldik abi. yüz bin liralık tertemiz bir kasamız var. Güzel. dört scatter'la başladık. on iki spinimizle başladık abi. Güzel bir başlangıç. Aynı şekilde aynı güzellikte devam ettirir umarım devamında da. Bugün uzatmalar kurtarır bizi. Yani eğer bir uzatma verirse, uzatma verdiği zaman bu oyun genellikle, bazen ara ara uzatmada da ödeme yapmıyor ama genellikle uzatma verdiğinde güzel ödemeler yapan bir oyun. Yani boş geçirme. on iki spin vermişken şöyle ilk başlangıcımız biraz bir güzel bir parayla olsun. Artıyla başlayalım. Yani çok kötü değil. Çok kötü değil. Kalan spinleri boş geçmezse yaparız buradan bir şeyler. Abi lollipopları patlatsaydık iyiydi be. Yani oradaki sarı bir inseydi de şu lollipoplar bir birleşseydi. Hadi ama son üç spin kaldı. Patlatması lazım yani. Toplu bir ekran patlatması lazım orta kısımlarda. Ya ortada ya sağ tarafta. Büyük ihtimal patladık ya. Patladık abi. Yani güzel başladı dedik ama hiç güzel devam etmedi. Çok boşa spin geçirdi oyun. İlk satın alım zarar. Nazarlık diyelim bakalım hadi. İlk elin günahı olmazmış diyelim abi. Mod düşürmeye gerek yok ilk elden. Şöyle bir yirmi dörde çekelim. Yüksek bahislerden zorlamaya başlayalım. Bir uzatma veriversen yani şöyle bir kasayı üç yüz dört yüz bin baremine getirsek kafamız rahat bir şekilde oynarız da. Şu an girdiğimiz kasada olduğumuz için kasanın patlama potansiyeli yüksek. Birazcık yükseltsek daha rahat oynayacağız. Tamam, yeşillerimiz de patladı. Başka ne patlar orada? Başka bir şey patlamaz büyük ihtimalle. Aynen. Okey, kalplerimiz patladı da burası zarar yazdı arkadaşlar yine ya. Burası yine bir zarar yazdı bize. Son spin ümidi bekledim ama son spinde de yapmadı bir şey. Abi arka arkaya iki satın alımda zarar ve yani absürt zararlar yazıyor ya. Hani tamam yirmi dörde on sekiz ödersin, on dokuz ödersin, zararsın deriz geçeriz. Ama yirmi dört bin liraya iki bin lira para ödedi çıkardı oyun bizi. Buradan da verdi bir dört scatter, on iki spinle başladık da. Umarım ilk satın alımdaki gibi olmaz. Orada da verdi on ikiyi, bomboş geçti. Burada bari versin bir şeyler de kasayı toplayalım.
Abi yine mi ya? Gözünü sevdiğim, patlatma artık be. Uzatma mı versen be artık bize? Bize bir uzatma zamanı geldi abi. Senin bize bir uzatma vermen lazım artık ya. Okey. Sol tarafta yaptı bir şeyler de. Devamında da sol tarafta patlatsın madem, oranın çarpanlarını katlayalım. Yedik mi lan? Buradan da mı zarar yedik? İyi, kalpler geldi abi. Güzel, güzel, güzel. Yani son spinde, son spinde kurtardık en azından bir şeyler. Bir altmış bir bin lira aldık, doksan dört bin liradayız. Girdiğimiz kasaya geri dönmüş durumdayız şu an. Son spinde kalpler kurtardı bizi. De son spine bırakmadan abi baştan ver, rahat rahat oynayalım ya. Kafamız rahat bir şekilde oynayalım. Yani son üç dört spine gelesiye kadar şöyle bir ekranda altmış dört yüz yirmi sekiz x'lerin falan çıkması lazım. Ama bu gidişle zor. Bu gidişle başına çıkar anca. Zaten verdiği on spin, on spinin de altı spinini boş geçiyor. Kalan dört spinde ne alabilirsek alıyoruz işte. Son spin. Abi yap bir şeyler be. Yap bir şeyler be. Gözünü sevdiğim be. Yani deli dehşet salak saçma zararlar yazıyor oyun ya. Abi otuz altı lira, otuz altı bin lira ya. bin üç yüz lira ödemezsin ya. Ya bir taktik deneyeceğim. Bir taktik deneyeceğim abi. Bir taktik deneyeceğiz. Arada böyle taktikler denedik mi tutuyor abi. Sweet Bonanza'da tutmuştu. Burayı umursamıyorum zaten. Burayı geçsin, bundan sonra alacağımız bahis önemli bizim için.
Hadi artık. Ya burayı tamam dur. Bir an yüksek bastık sandım da tamam. iki lira ödemese de olur abi. Umurumuzda değil o. Şimdi yükseltelim. Şöyle bir hatta all-in denesek mi ya? Deneyelim abi. Bir all-in deneyelim. Bak iki yüzün arkasından bir all-in deneyelim. Ya bu satın alımda ya da bundan sonraki satın alımda güzel bir ödeme yapması gerekiyor. Bizim bu taktiğimize göre. Eğer yaparsa, taktik tutarsa. Taktik tutmazsa da geçmiş olsun zaten. Patladık. Güzel başladık ama. Güzel başladık abi. Devamını getir lan. Devamını getir. Vallahi çok güzel başladın. Umarım aynı şekilde gelir devamı. Okey. Çok güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Devam bu şekilde. Devam. Abi şöyle ortada bir toplu lollipop veya kalp bitirir bu işi. X-Skater'lar gelmeye başladı. X-Skater laneti yine üstümüzde. Ver şu uzatmayı. Ver uzatmayı. Ver uzatmayı. Ya gözünü sevdiğim, artık şu iki skater'ı da bırakmaktan bir vazgeç be. Yani vallahi bıktırdın artık ya. Abi sürekli aynı. Yani yayına giriyoruz sürekli X-Skater. Oynuyoruz sürekli X-Skater. Vazgeçmedi yani. Güzel. Yani gittin en salak saçma yerde patlattın ama yine de güzel abi. Ortalarda falan patlatsa onu deli dehşet bir para alırdık. En azından bastığımızı kurtardık. Sıkıntı yok. Gel baba gel. altmışa gel. All-in devam edeceğiz bundan sonra full. O iki yüz lira taktiğini tutturacağız abi. O taktik tutacak, güzel bir para alacağız buradan. Hadi kanka devam ettir ama artık hadi. Yani bak yine X-Skater'da bırakıp duruyor sürekli ya. Patladı. Geçmiş olsun. Oy oy. Ya yemin ederim şu Sugar Rush bizi bitirdi ya.
Son spinde mi kurtaracaksın lan? Hadi. Hadi oğlum. Son spinde kurtaracak gibisin sen bizi biraz. Ay burada güzel patladı. Son spinde de böyle patlatırsak kurtarırız bastığımızı. Şaşırıyorum. Gerçekten şaşırıyorum şu an oyuna. Yani Sugar Rush'tan göremeyeceğimiz hareketler. Son spin. Mükemmelsin be. Mükemmelsin be. Abi bizim iki yüz lira taktiği tuttu ya. Bak bizim iki yüz lira taktiği tuttu. Yani ucundan ucundan döndürdü sürekli ama bak elli binde de son spinde döndük. altmış binde de son spinde döndük. Demek ki arada şu taktiği denemek gerekiyor. Arada böyle taktikler denemek gerekiyor. Gel altmıştan gel. Ödeyen bahisten devam. Devam abi devam bak. Hazır önümüzü aldık. Hazır şu kazançları gördük. Devamını getir. Hiç kitleme kendini. Güzelsin. Abi bir de lollipop versen var ya oraya efsane olacak da. Güzel lollipop da geldi, tamamdır. Sol tarafta bir şeyler biriktirdik ya. Ne yapacaksa sol tarafta yapsın. Bak iyi ki sol dedik. Direkt sağa kaydı. Neyse sağda da solda da azar azar çarpanımız var. Asıl var ya işte uzatma vermesi gereken yer burası abi. Burada uzatmayı bir verse oyunun içinden tertemiz geçer gideriz. Son spin. Yaptın mı bir krallık son spinde? Yeşiller patlayacak. Yani yirmi bin lira aldık. Başka bir şey patlamaz herhalde. Sarı patladı, okey. Yeşiller patladı. Yapacaksın mı lan bir şeyler? Ver oraya bir... Yok, vermedi. Şimdi döndük dolaştık, o kadar uğraştık abi. Girdiğimiz kasaya geri geldik. Şöyle artık yavaştan abi ölümüne ya herro ya merro moduna bir geçelim. Oyun hazır hareketlenmeye başlamışken, bir şeyler göstermeye başlamışken kendini kitlemeden alabilirsek alalım buradan bir şeyler.
Vallahi şu iki yüz T L toteminin şansına güveniyorum ya. Abi onun şansına güveniyorum. O biraz bizim şanslı geldi. Kaderimizi değiştirdi. Oyunu biraz hareketlendirdi de. Devamında da devam ettirir umarım aynı şansı. Alırız şuradan bir şey. Kayıpla çıkmak istemiyorum çünkü buradan. Vermedin uzatmayı. Yine klasik. Yine klasik abi. İki skater'da kaldık yine. Yani bir kere de üçlü versen de şaşırtsan bizi. Kaç aldık lan buradan? yüz on beş aldık. Güzel abi. yüz kırk aldık. Son spin. Okey. Yani zarar değil abi. kırk bin lira artıya geçirmiş oldu. Zarar yazmadı. Devam edelim ya. Düşündüm bir ikiye bölsem mi yetmiş yetmiş diye de. Hazır ödemişken devam edelim. Devam ettir abi. Toplu patlatmaları devam ettir. Ya buradan patlatmaması lazım ya. Kanka buradan patlatma be. Gözünü sevdiğim hadi be. Hızımızı aldık, ne güzel gidiyorduk işte. Son spin. Bundan sonraki son spin hadi. Patladı yine bir şeyler burada. Abi son spinde de patlat toplu bir şey. Hadi gözünü seveyim. Yeşiller geldi. Yapma be. Oo yaş, vallahi var ya bize eziyet çektiriyor şu an, eziyet süründürüyor bizi. Yani ya kasayı sıfırlayacak birden ya da kasayı uçuracak. Süründüğümüze değdi diyeceğiz. Ya da gerçekten boşu boşuna burada sürünüyoruz şu an. Güzel, şükür sonunda aldık abi uzatmayı. Uzatma geldi, artık şuradan ver bir şeyler. Şöyle bir üç yüz dört yüz bini görelim.
Güzel, güzel abi. Topu patlatmalar gayet güzel. Devam bu şekilde. Kırmızılar da patlayacak orada. Yeşillerimiz de patladı. Gayet güzelsin. Buradan vurduk parayı ya. Ay buradan vurduk parayı. Buradan parayı vurmama gibi bir şansımız yok. Yani her türlü şuradan bir iki yüz üç yüz bin lira para alırız. Hadi boş geçirme ama. <coughs> Kanka şaka mısın? Patlatsam mı artık bir sembol? Hadi. Abi salak saçma yerlerde patlatma. Gözünü seveyim. Şu orta üstte patlat ne patlatacaksan. Amına koyayım iki yüz üç yüzü görürüz diyorduk. Şu an verdiğimiz yani bastığımızı verse ona şükredeceğim yani. Şu an o oyun beni o moda soktu. Aşırı boş geçti spinleri. Yani patlattığı yerlerde de zaten gitti boş çarpan olmayan yerlerde patlattı sürekli. dört spin var bakalım hadi. Can çıkmadan ümit kesilmezmiş abi. kırk beş bin lirasını aldık. Son iki spinimiz. Tebrik ediyorum ya. Gerçekten Sugar Rush'ı tebrik ediyorum abi. yirmi spinde bastığımızı bile alamadık. Yani sekiz bin lira zarar yazdı bize. Bastığımızı bile kurtarmadı oyun. Yani dönüp duruyoruz. Aynı yerde dönüp duruyoruz. Bir hareketlenemedik bir türlü. Aşırı derecede strese soktu oyun. Sinir etti beni yani. Kaybedeceğimiz para umurumuzda değil. İlk defa para kaybetmiyorum da. Sinir etti yani. Şu son özellikle yirmi spinde bir bok ödeme işi. Gerdi oyununu iyice beni. Oyunu izlerken geriliyorum şu an. Tamam ver yeşilleri de oraya. Kırmızılar patlamayacak abi. dört spin var bakalım daha belli olmaz. Şu dört spinde bu oynasın da söveceksek ondan sonra sövelim. Okey güzel abi. Devam ettir bak. O orta kısımda patlatmaya devam ettir. Kaç spin var? üç spin var.
Okey. Kırmızılar patlasaydı iyiydi de, kırmızı ya da sarı. Abi son spin. Hadi artık gözünü seveyim. Hadi artık. Hadi artık ya. Alakasız alakasız yerlerde patlatma ya. elli bastık, elli iki aldık yine. Yani bir yerde ya çok güzel para kusacak ya da çok güzel sömürecek, kasayı sıfırlayacak. Şu an tamamen o moda girmiş durumda oyun. Patladık mı lan? Yani o kadar uğraştık uğraştık, patladık mı gerçekten? <laughs> Oy oy. Mükemmelsin ya. Mükemmelsin amına kodumun Sugar Rush'ı ya. Mükemmelsin gerçekten ya. Yani döndürdün dolaştırdın, piç ettin bizi burada ya. Bir ümit abi. Bir ümit. Son anda hani bir hareketlenme, bir bir şeyler. Ver şuraya artık iki, üçüncüyü de. Ver kanka artık üçüncüyü de. Ya oyunun içinde vermiyorsun, dışında bari ver artık ya. Vermeyecek ki amına koyayım. Bak orada sabaha kadar patlatacak. O üçüncü skater'ı vermeyecek yine de. Kan kusturdu oyun bugün bize ya. Cidden var ya. Eziyet çektirdi, eziyet. Abi şöyle bir ara ödeme ara ödeme yap. Bir şeyler yap. elliye, altmışa, yetmişe, seksene bir şeylere çıkalım. Yani çıkalım gidelim, gerekirse başka oyunda deneyelim ya. Şunları patlatacağına skater versen bir de. Bir de bonus versen artık bize.
Lan sarıları da patlat da ara ödeme alalım madem. yirmi üç bin liraya çıktı kasa. <laughs> Yani farm yapmayan ben farm yapmaya başladım abi oyun yüzünden. Farmdan nefret eden ben gittim farma düştüm yine. Sugar Rush'ımız sağ olsun. Satın alımdan daha çok katladı bu arada farm. Yani satın alımdan kazandığımızdan daha çok para kazandık oyunda. Abi bir binden yapacağım, sonra bir dokuz yüzden farm çakacağım ya. Bir bahis değiştirip deneyelim mi şansımızı bir? Bir dokuz yüzde bir çekelim. Ne? Yes be! Bu işte be! Bu işte be! Bu işte be! Girdik abi. dokuz yüzden girdik. dokuz yüzden girdik. Hadi lan. Bak hissettik abi. Hissettik. O dokuz yüzü hissettik. O dokuz yüzü hissettik, yanıltma bizi. Hadi gözünü seveyim. Hadi gözünü seveyim. Abi ver, uzatma ver, para ver, ver bir şeyler ama ne koyayım, eziyet ede de bir hoş oldun. Verdi. Verdi uzatmayı da. Verdi uzatmayı da. Geliyor abi. Buradan geliyor. Geliyor buradan. Buradan kaçışı yok arkadaşlar. Buradan vuracağız. Buradan ya vuracağız ya vuracağız. Başka yolu yok. Hadi kanka. Hadi kanka. Güzel. Güzel. Kırmızıları ver. Ver kırmızıları. Tamam, çok güzelsin. Sarılar da patlayacak orada. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin be. dört yüz otuz bin liradayız be. Devam. Vurduk buradan abi. Buradan vurduk buradan. Sonra on bin liradan farmdan döndük amına koyayım. Farmdan dokuz yüz lirayı hissettik. Girdik o amına kodumun bonusuna. Döndük buradan be. Döndük buradan be. yedi yüz yirmi bin liradayız. Milyonu bir görelim hadi. Eziyet çektirdi. Eziyet çektirdi ama ödülünü çok güzel verdi. Cefasını çektik, sefasını da süreceğiz. Boş geçirme abi, boş geçirme. Bak yüz yirmi sekiz x'lerimiz çıkmaya başladı orada. Ne patlatacaksan ortada patlat, katlayalım gidelim. Mükemmel bir detaysın sen ya. Bak sana o kadar küfrettim ama. Sana o kadar küfrettik ama. Hiç beklemediğimiz anda abi bonusa soktu abi. Hiç beklemediğimiz anda da zengin etti oyun bizi. Verdi bir daha. Bir daha verdi uzatmayı. Bir daha verdi uzatmayı.
Abi ben böyle bir oyun oynamadım ya hayatımda. Bak ben cidden yani çok güzel comeback yapmışlığımız var. Hatta geçen gün yayında otuz bini yedi yüz elli bin yaptık. Ama böyle güzel bir comeback almamıştım. Yani o kadar uğraşıp uğraşıp farmdan bonusa girip üstüne bir de arka arkaya iki tane uzatma yakalayıp böyle bir oyun yaşamamıştım. Sugar Rush'a teşekkür ediyoruz abi. Bize bu mutluluğu yaşattığı için teşekkür ediyoruz. Neymiş demek ki can çıkmadıkça umut çıkmazmış abi. Son kuruşu göreseye kadar vazgeçmemek gerekiyormuş demek ki oyundan. Hadi lan biraz daha devam ettir abi. Bu şans bir daha denk gelmez. Bu şans denk gelmişken alabildiğimiz kadar alalım. Morlarımız patlayacak. Tamam, bir milyon yüz bin lirayı gördük arkadaşlar. An itibariyle son on bin liradan bir milyon yüz bin lirayı kazandık. Çok güzelsin. Devam. Devam. Patlatabildiğin kadar patlat. Daha yedi spin var. Belki max win'e bile gider burası. Yani şöyle toplu bir lollipop kalp malp patlatırsa max win'i görürüz. dokuz yüzden girdik. beş bin x'ten dört buçuk milyon para ödemesi lazım max win için. Bence şu ekranda zor değil. Yani toplu bir şey patlatırsa verir parayı. Verir mi lan? Bir uzatma daha verir misin? Bir on uzatma daha verirsen var ya buraya, o zaman koyarız işte. Max win o zaman garanti olur. Of, içimde kelebekler uçuşuyor. Yemin ederim şu an öyle bir rahatlama, öyle bir gevşeme geldi ki vücuduma. Bizi o kadar uğraştırdıktan sonra o kadar güzel bir ödeme yaptı ki bu pezevenk. Yani affettirdi kendini abi. Oyun affettirdi kendini yine. bir milyon dokuz yüz bin lirayı gördük. iki milyonu gördük arkadaşlar. Bunun üzerine daha da zorlamayacağım. Alacağım kaçacağım abi. Telegram'a, Discord'a gelmeyi unutmayın. Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde yorumlar kısmına bırakıyorum hepsini. Siteyi de yorumlar kısmına bırakıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.